Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size göstermek istedim nasıl Hamza Mete'nin sondasını nasıl değiştiriyorum diye. Şimdi ben bunu önceden çıkartmıştım. 2-3 saat oldu dinlensin diye biraz. Mamasını yemişti zaten, aç değildi yani. Şimdi takmak istiyorum, acıktı çünkü mama saati geldi. Ben önceden sondan böyle ayarlıyorum. Şeyini taktım, bant. Zaten numarasını biliyorum kaç numaraya gelecek. 33 numarada ben bandını hazırladım böyle direkt burnuna yapıştıracağım diye. Orasını da hiç çıkarmadım poşetten, temiz kalsın diye. Bu böyle hazır. Burada da jelim var. Şimdi onu tabağa boşaltıyorum. Böyle boşalttım. Az bir şey yeter bana. Kapattım bunu. Videoyu çekiyor mu? Çekiyor. Şimdi sondamı çıkarttım. Ellerim temiz zaten. Dezenfekte ettim. Şimdi bunun ucunu jele sürüyorum. Böyle. İyicene yedirmem lazım. Rahat geçsin diye. Hamza Mete'nin de sakin olduğu saatler yapıyorum. Çünkü başka türlü bırakmıyor, izin vermiyor yapmamı. Hemşiremiz sağ olsun beni öğretti. Artık ben yapıyorum. Gitmiyoruz hastaneye. Bunu iyicene sürdüm. Biraz daha akıtacağım. Az oldu sanırım. Ah, böyle. Sürdükten sonra direkt Bismillah. Böyle geçirdim. Şimdi yutmasını beklerim. Bekledim. Tamam Hamza, tamam, kaldır. Kafayı kaldır. Bismillah. Yuttu mu? Hamza yuttu. Şimdi geçiriyorum. Bismillah. Bitti. Hamza bitti. Haydi mideye de geçsin. Tamam. Yuttuktan sonra zaten rahat geçiyor. Geçirdim, bitti. Bantını da vurdum. Tamam. Hamza Mete ağlamadı bile. Değil mi? Sadece gözlerinden yaş geldi biraz. Şimdi bunları denemek için getirdim iki şırınga. Yerine bakalım nerede? Midede mi diye. Doğru geçirdim mi diye onu kontrol edeceğim şimdi. Hamza? Geçti aşkım. Aşkım geçti. Sen de anneye izin veriyorsun değil mi?
Şimdi ilk başta çekeceğim. Bakayım su gelir mi ya da köpük bir şeyler mideden gelir mi? Midede mi diye çekiyorum denemek için. Geldi. Geldi. Balgam var, onları çekip atacağım zaten. Midede yani. Doğru geçirmişim. Fazla çekmeyeceğim. Ama balgam vardı. O balgam çekip atacağım. Bir daha içeriye göndermeyeceğim. Böyle suyu da geldi mideden. Demek ki doğru yapmışım. Şimdi birazcık su veriyorum. Sonda temizlensin diye. Bitti. Bu kadar işte Hamza. Bantı düzelteyim Hamza. Hamza, Hamza, Hamza. Tamam. Şimdi bu bantı eğer ben ilk başta yapmazsaydım şey olurdu. Biraz zorlanıyorum sonradan bantı takmakta, şey yapmakta. Çünkü Hamza Mete sürekli kafasını kıvırıyor. Hiç bırakmıyor. İzin vermiyor yapmama. Böyle daha kolay oluyor. Onu da gösteririm size bir dahaki sefer. Bu sefer şey yaptım, hızlı yaptım. Çekemedim videoya. Burada nasıl bantlıyorum onu da gösteririm size. Bu aslında bu bantı döndürüyorum şeyin sondanın etrafında. Ondan sonra üst üste yapıştırıyorum böyle. Hem burnunda daha az bant gözüküyor. Rahatsız etmiyor o da, onu da. Videomuz bu kadardı. Umarım size de bir faydam olmuştur. Başka annelere bir faydam olmuştur umarım. Böyle çocuğu olanlara. Görüşürüz.